Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden 2 Ekim Pazartesi. Şimdi size neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bugün 5 saat çalıştım. Şöyle gözüküyordur umarım diyerek gösteriyorum. TYT denemem vardı. Sabah 10'a girdim. Ve denemeden sonra ben niyeyse çalışamıyorum. Yani bugün de biraz kendimi zorladım. Ama yine çok oyalandım ve az bir çalışma yaptığımı düşünüyorum. Şimdi neler yaptığıma geçelim. Bu arada benim kurumumda kitapçığı vermiyorlar. Yani bir gün sonra veriyorlar. Yarın verecekler. O yüzden yarın netlerime beraber bakarız. Nerede yanlış yaptığıma, neye, kaç net yaptığıma. Onu yarın size göstereceğim. Bugün neler yaptığıma geçelim. Bugün bilgi sarmalı üslü ifadelerden test çözdüm. 57 soru çözdüm. Üslü ifadelerimin iyi olduğunu düşünüyordum. Kötüleşmişim. Bayağı bir kötüleşmişim. Bugün normalde köklü ifadeleri de geçerim, bitiririm diyordum ama üslü ifadelerden çok oyalandım. 2 saat bir süre üslü ifadelerden sorularda çözdüm. Şunları çözdüm. Yapamadığım soruları videolarını izledim ve kestim. Yani sevdiğim ve beğendiğim soruları. Bu şekilde son bir testim kaldı. Onu da yarın çözeceğim. Ve yarın başka bir kaynaktan üslü ifadeleri yine çözmeye devam edeceğim. Çünkü daha oturmadığını hissediyorum. Bugün başka ne yaptım? AYT matematikte polinomları çözecektim. Yani bu niyetle yola çıktım ama sadece 5 soru çözebildim ve <laughs> şu sayfayı çok yani artık bittiğim duruma geldim. Yani ya sorular çok zordu ya ben yapamadım, bilmiyorum. Yani gerçekten artık yoruldum. O yüzden bıraktım. Bunu hallettim ve paragraf çözdüm. Paragraftan apotomiden çözdüm. Apotomi. Doğru söyledim. Ben apotominin maraton testlerine geldim. Yani bitmek üzere maraton denemeleri, testlerin maraton denemelerine geldim. Şuradan maraton denemesi 2'yi çözdüm. Sabah denemeye gitmeden önce hemen bunları da hızlı bir şekilde çözdüm. Ya bu şekilde yani çok bir şey yapamadım bugün. Bakalım, umarım yarın bunu daha kalt kalt daha iyi yapacağım. Çünkü ben Ekim ayında 8 saatin altına düşmeyeceğim dedim ve ilk günlerinde düştüm. Bu benim biraz moralimi bozdu açıkçası ama yapacak bir şey yok. Yarın daha iyi çalışacağım İnşallah.
Benim bu kanalda her gün video atmayı düşünüyorum inşallah. Her gün neler yaptım. Yani günlük gibi düşünebilirsiniz. Günlük neler yaptığımı, hangi denemeleri çözdüğümü, kaç net yaptığımı, bunları paylaşmayı düşünüyorum. Umarım çok güzel olur. Bu videoda ilk acemiliğim olduğu için yani artık <laughs> kusuruma bakmayın. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum. İnşallah daha iyi olacak. Bugün bu kadar. Yarın görüş. Bugünlük bu kadar. Yani çok da bir şey yapmadım. <laughs> Yarın inşallah daha iyi bir çalışmayla geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.